Abi son videonun yorumlarını okuyayım dedim. Herkes bir eleştiri, herkes bir şikayet. Harbi mi la? E biliyordum zaten böyle olacağını abi. Anlamadım ki. Millet şey diye giriyor ya. Artık öyle bir e, his mi veriyoruz, ne yapıyoruz? E, bu survival tabanlı videoları, mini serileri survival tabanlı demeyeyim. Nasıl eleştiririm? Bak mesela bir tane okuyayım, bir birlikte şey yapalım. Uzun zamandır seyretmiyordum seni. Bu seriyi sonuna kadar izlemiş bulunduk. Gayet güzel bir yorum. Benim için keyifliydi ama keşke bu bölüm ejderha kestiğin kısmı kaldırmasaydın demiş arkadaş. bir milyon beş yüz bin tane ejderha kestik ama e, hala işte nasıl yani tek baş bizimkilerle falan olsa iki üç kişi beş kişi falan muhabbetli kesirdi. Ne, neyini koyacağım abi artık ejderha kestiğim yerin yani. Ki ben ne kadar yorum siliyorum, o kadar abuk sabuk yorumlar geliyor ki. Yo, çok kötü bir eleştiri göremedim ya. Samet'in golünü falan yazmışlar. Evi bitirmenin bir anlamı kalmadı sanki be. Mesela yorum. Normalde ne anlamı var evi bitirmenin o zaman? O yönden bakarsak. Alp hoş geldin. Çağatay hoş geldin. O zaman hiç evi yapmayalım oyunda. Ulan evi bitirsen evi bitirmenin bir anlamı kalmadı. Evi bitirmeden seriyi bitirsen abi seri bitti, evi niye bitirmedin? Abi problem projeleri niye bitmeden bitirdin? Projeleri bitirsek seri bitti, niye bunun şimdi geç oldu? E ne? Hangisi erken olacak o zaman? Bana onu söylesene. Bir şeyi yapıyorsun. Yaptın önce. En son yaptığın proje her zaman geç olmuş olacak. Onun dışında yok ya. Çok yani çok banladığım için bazı şeyleri kaç yıldır. O yüzden az yani artık. Geneli çok olumlu. Yoruma bak al işte mesela. Kötü, iyi bir yorum gibi görünür. Çok kötü bir yorum. Kapak fotoğrafı güzel olmuş. Fukucuğum teşekkür ederim. Canın bir şeye mi sıkkındı yoksa sıkıldığın şeyler mi vardı bilmiyorum ama bu video eski hevesini ve enerjini göremedim abi. Ee, eğer konu her neyse sıkma canı, her şey gelip geçici. Ben çok yorum yapamam ama seni böyle görmedi istemem. Sen benim yıllardır abim gibi e, oldun, canını sıkma her şeyde çok teşekkür ederim canım ama bu... Ya düşünsene, video bir saat otuz beş dakika sürmüş çekimi bunun. bir saat otuz beş dakika boyunca nasıl enerjik olabilirim oğlum ben? Millet de son zamanda buna taktılar. Ulan survival oynuyorum. Survival'da neyine enerjik olacağım? Eskiden ne yapıyordum ben? Video hızlandırma falan yapıyordum. Yani yirmi otuz dakikalık, otuz beş dakikalık bir e, tanıtım kaydı gibi çekeceğim. Onda full enerjik oluyordum zaten. Onda olabiliyorsun lan. Bir buçuk iki saat oynadığın şeyin tamamında nasıl enerjik olabilirsin? Abi ejderhayı yatak patrata kesebilirsin demiş mesela arkadaş. Öyle on beş tane ejderha kestik. Girip birse.
Bitirmek için o kadar acele etmişsin ki izlediğimden keyif almadım. Her şey hızlı geçmeler, alelacele iş yapmalar, ne kadar keyifsiz video yapabilirsin o kadar keyifsiz video yapmışsın. Her seri biter ama bu yaptığın izleyicilere saygısızlıktır. Uzun zamandır takip ediyorum ama bundan sonra maalesef izleme kararı aldım. Sana başarılar. Ee, buradan arkadaşa, kendisine acilen YouTube'a girip inanılmaz yavaş bir şekilde kanal tarihinin en az izlenen serisini o kadar uzatmasını bekliyorum ki böyle. Her bölüm ee, nasıl diyeyim üç yüz yetmiş bölüm falan çeksin ama izlenmeleri yerlere yatsın. Geçinemesin, ağzı koksun böyle açlıktan ama devam etsin seriye. Hayır desin, millet desin ki final yapılacaktın. Hayır. Hayır ya, ne finali? Bu mini seriydi ama iki yüz bölüm sürecek desin. Bu arkadaştan onu bekliyorum bak. Kesinlikle yapmalı. Lütfen. Bu kadardı. Başka kötü yorum yok. Olan da bu üç I Q'lu zaten. Ne kadar değişik bir yorum la. Bitirmek için acele... Ulan bitirmek için acele etmedim. Tamamlayıp bitirmek için acele ettim. Bebeyinsiz. Tamamlayıp bitirmek için. Arkadaş ben çekmiyorum deyip çıkabilirdim ya. Seyirciye saygısızlıkmış yaptı. Hiç final atma, atmamak... Ulan var ya, size öyle YouTuber'lar sayarım ki yemin ediyorum. Herif üç yüz bin tane seriye başlayıp hiçbirini final yapmadan devam ediyor hayatına ama onlar saygılı abi. Onlar izleniyor çünkü. Türk Gamer T R bile abone olmuş, hoş geldin. Bitirdik, final yaptık diye saygısız olduk. İzlenmeyen bir seri. Size bir şey söyleyeyim bak, yemin ediyorum bir gireyim. Ben bu seriyi direkt izlenmeme olayı, hani artık milleti sıkıldığını mini seriden yaklaşık abartmıyorum. yedinci bölümde falan anlamama rağmen bir, iki, üç, dört, şuradan dört say, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bölüm çekmişim üstüne. Her biri bir buçuk iki saate yakın kayıt. on bir bölüm çekmişim. Seyirciye saygısızlıkmış yaptı. Gel de yorumu sen yap abi. Gel de yayınlarda, videolarda küfür etmeme kararı al işte. Hani buna küfür etme yani mesela. Moruk de falan yani. Tek blok dünyasını falan da vermeyeceğim Yusuf. Boş ver oğlum. Ne, ne yapacak tek blok dünyasını? Baksana.